Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız Aşk Çeyiz kanalımı mutlaka izlemelisiniz. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.